Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle Amazon S üçü bir teorik olarak incelemek istiyorum. Amazon S üç. Neden S üç diyorlar arkadaşlar? Simple Storage Service demek oluyor. Burada üç tane S ile başladığı için e, başlık, buna da S üç diyorlar. Amazon bu tarz kısaltmaları S üç, S iki gibi e, yapılar yapmayı gayet sever. E, S üçün anlamı temel olarak Simple Storage Service demektir arkadaşlar. Şimdi bu sunumumuzun içinde neler var onlara bakalım. S üç nedir? Temel özellikleri, S üç bileşenleri, depolama sınıfları, güvenlik, kullanım senaryoları ve fiyatlandırma gibi temel konulara biraz değinmek istiyorum. Şimdi S üç nedir arkadaşlar? S üç daha demin bahsettiğim gibi Amazon Simple Storage Service. Simple Storage Service olduğu için S üç yazmışlar. S S S yazmak yerine S üç olarak göstermişler. Biz tabi Türkçe konuşan bir millet olduğumuz için bunu S üç diye okuyoruz ama doğrusu tabii ki yabancılara konuşurken S üç diye okumak. A W S'nin nesne depolama servisidir arkadaşlar. Peki bu nesneden kastımız nedir? Aklınıza gelebilecek her türlü şey arkadaşlar. S üçü kendi bilgisayarınız gibi düşünün. Bilgisayarınızda neler kaydediyorsunuz? İşte fotoğraflarınız olabiliyor, videolarınız olabiliyor, e, log dosyalarınız olabiliyor, e, P D F'leriniz olabiliyor, Word çalışmalarımız, sunumlarımız, e, bir sürü şey bizim dosya anlamına geliyor. Şimdi hocam diyeceksiniz bunun database'den farkı nedir? Arkadaşlar database bir veri kayıt sistemidir. Yani burada veriden kastımız nedir? İşte e, bir okul düşünelim. Okulun e, sınıf listesi var ve her sınıfın da öğrenci listesi var. E, bu öğrenci listesindeki işte bir kişinin adı, soyadı, T C kimlik numarası, okul numarası, anne adı, baba adı gibi faktörler olabilir. Bunlar bir veridir arkadaşlar. Peki hocam ben e, fotoğraflarımı, videolarımı, e, P D F'imi e, database'de saklayamaz mıyım? Tabii ki saklayabiliriz. Ama arkadaşlar birincisi çok maliyetli bir süreçtir. Bunu öncelikle arka tarafta byte koduna çevirmeniz gerekiyor. Byte kod olarak çevirme işlemi bir maliyettir. Byte olarak kaydetmek e, uzun bir yapı işlemi demektir. Bu da bir maliyettir. Daha sonra biz o da D B'de kaydedeceğimiz verileri çekerken de tekrardan e, veri formatına göre çekip dönüştürmemiz gerekiyor. Yani e, bunu da göstermemiz lazım. Şimdi burada ne çıkıyor? Ben D B'ye kaydettiğim bir dosya yapısını çekeceğim zaman bu dosyanın gelmesi üç beş saniye, on saniye gibi süreler alabilir. Hatta büyük dosya yapılarında e, yani dakikaları bile bulabildiği oluyor. Doğru söylemek gerekiyorsa. Ama ben bir dakika süren bir dosyayı D B'den çekmek istersem E, S üç servisinde bu yaklaşık olarak milisaniyeler cinsinde maksimum bir saniye içerisinde size görünüyor olacaktır. Bu yüzden D B'ye direktmen document olarak, dosya olarak bir kayıt yapmak sağlıklı bir işlem değildir. Yapılamaz değildir. E, yapılamaz diyen kimseler var. Kesinlikle e, birçok veri tabanı, ilişkisel veri tabanı özellikle bunu destekliyor. E, bununla ilgili bir sorun yaşamıyorsunuz. Ama tabii ki maliyet, süreç, e, bunları çağırmak gibi işlemler bir zaman sürecidir. Bunu önermiyoruz. Sınırsız veri depolama kapasitesi var arkadaşlar. Tabii ki sınırsız veri depolama kapasitesi derken bu ücretsiz değil. Siz veri depolamadığınız sürece e, buradaki alana göre bir fiyat öğreniyorsunuz. İşte çağrı başına, alan başına, kayıt başına gibi bir sürü fiyatlandırma biçimi var temel olarak. Ama e, sonuç olarak sizin bilgisayarınız gibi veya bir D B'ye bir server ayırdığınız hard disk vardı serverda. Nedir? İşte beş yüz on iki gigabaytlık, bir terabaytlık bir alan ayırdınız. Ve siz bir terabaytlık maksimum veri depolayabilirsiniz. Hani D B'nizi de kaydetseniz gene en fazla bir terabaytı çıkabileceksiniz. Çünkü bir yer alan kaplıyordu. Tabii ki bir terabayta bu D B'yi çıkarmak hiç de sağlıklı bir şey değildir ve hiç de verim alamazsınız. Kaydetmesi de büyük bir sıkıntıdır. O ayrı bir mesele. Bunu tartışmıyorum zaten. Ama nedir? Böyle bir serviste e, arka tarafta sizin belirlediğiniz bir server olmadığı için, bulut sistemini kullandığımız için böyle bir sıkıntı yaşamayacağızdır. İstediğiniz kadar veri kaydedebilirsiniz. Tabii ki bunu ayarlayabilirsiniz. Sınır belirleyebilirsiniz. İşte yüz gigabayt olduktan sonra şu kadar gigabaytı sil, şu kadar dosya olduktan sonra şu kadarını sil gibi e, fonksiyonlar da yazıp çalıştırabilirsiniz. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı olmaz. Sonra arkadaşlar size yüzde doksan dokuz nokta dokuz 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 işte on bir nine dediğimiz aslında on iki nine dediğimiz bir dayanıklılık sağlar. Şimdi bu on iki nine dediğimiz kavram nedir? Arkadaşlar diyor ki size on milyon veri kaydederseniz eğer on milyon veri de e, bir yıl içerisinde maksimum sadece bir tane veri kay-, e, kaybedebilirsiniz. Hani ben size bunun garantisini vereyim diyor. on milyon veri de bir tane <clears throat> kayıt e, kay-, kaybı olabilir. Bu da bize inanılmaz bir rahatlık sağlıyor. Yani verilerimiz istediğimiz kadar minimum kayıpta sağlanacaktır. Siz kendi bilgisayarınızda bile bu kadar kayıpı garanti edemezsiniz. Ama Amazon size bunu garanti ediyor. Çünkü veri merkezlerini, regionlarını, e, multizonlarını, her şeyini buna göre ayarlamış ve bunun yedekleme altyapısını oluşturmuş. Bu yüzden size bunu garanti ediyor ve siz e, gönül rahatlığıyla bunu kullanabiliyorsunuz.
Yüksek erişebilirlik ve güvenlik. Arkadaşlar, burada hızlı erişebilirlik sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda hem Amazon'un güvenlik yapılarını kullanabiliyor hem de sizler de kendi istediğiniz güvenlik yapılarını, policy'lerini ayarlayarak yapabiliyorsunuz. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Web üzerinden erişim imkanı. Arkadaşlar, işte biz web sitesi yayınlıyoruz ve web sitesinde bazı e, fotoğraflar yayınlamak isteyebiliriz. E, ve bunu direktmen buradan ulaşarak, bir U R L ile ulaşarak bu resmi kendi sitenize, kendi sayfanıza entegre edebiliyorsunuz. Bu tarz web üzerinden erişim imkanları, bu tarz avantajları oluyor. Yani herhangi bir şekilde işte şunu şuraya yükleyeyim, lokasyon göstereyim değil de direktmen H T M L üzerinden bile hani bir image e, yaratıp e, ve oradan image U R L'ini, U R L'ini vererek e, web üzerinden erişim sağlayabiliyorsunuz. Bu tarz kolaylıkları var açıkçası. Şimdi temel özellikleri nedir? Bunları inceleyelim. Şimdi nesne tabanlı depolama yapısı vardır arkadaşlar. Bucket, bucket adı verilen konteynerlarda veri saklama. Şimdi arkadaşlar, biz bucket dediğimiz, bucket'a baktığınız zaman işte paket diyebilirsiniz, kova diyebilirsiniz, sepet diyebilirsiniz, hani bir sürü şey diyebilirsiniz. Yani ben kendim diyelim ki e, bir A W S uzmanıyım ve A W S uzmanı olarak bir e-ticaret firmasına, bir banka firmasına ve bir e, sigorta firmasına hizmet veriyorum. Şimdi burada benim verileri ayırmam gerekiyor A W S olarak. Nasıl ayıracağım? İşte diyeceğim ki bu sepetimin adı e, nedir? E-ticaret sepeti. Bla bla A ticaret diyelim. E, diğerine diyeceğim ki A bankın e, dosya yapısı buraya gelsin, logları buraya gelsin. İşte e, sigorta firmasının poliçeleri e, şu bucket'a gelsin gibi bucket'lara ayarlayabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyor tabii ki. Aynı zamanda bir tane firmaya destek veriyorsunuz diyelim ve bu firmada ne olsun? İşte bir banka olabilir. Bankanın kullandığı e, görselleri işte e, A Bank Image versiyon bir diye bir bucket açarsınız, sepet açarsınız e, ve oraya kayıt edersiniz. İşte logları da siz S üç üzerinden tutmak istiyorsunuz. Hızlı ulaşılabilirlik ve alana bakımından proje yazılımının e, log dosyalarını da ne yaparsınız? Gidersiniz işte dersiniz ki A bank e, log file versiyon bir örnek veriyorum. İşte girdiniz buraya, log dosyalarını kaydediyorsunuz. İşte yani ne istiyorsanız buna göre sepetlere ayırarak kullanabiliyorsunuz. Yani e, fakat bu bucket'ların bir özelliği var arkadaşlar. Bu bucket'ların temel özelliği şudur ki Unique olmak zorunda. Unique derken hocam hani zaten ben kendi bucket ismimi vermem değil. A W S'nin içerisinde başka bir kullanıcının da tanımlamamış olması gerekiyor. Yani gidip de siz test diye bir bucket yaratmaya çalışırsanız, siz bunu yaratmaya denerken eğer ben daha önceden test diye bir bucket yaratmışsam siz test bucket'ını yaratamazsınız. Bu anlamda unique olmak zorunda. Global anlamda unique olmak zorunda. Yani A W S e, servisinin içerisinde, S üçün içerisinde bucket servisinin hiçbir kullanıcı tarafından o isimle isimlendirilmemiş olmasını zorunlu tutuyor. Dosyalar, objeler, metadata ile birlikte saklanıyor. Şimdi bizim bir dosyamız vardır. İşte e, nedir? Bir image var ve bu image'e dönüp baktığımız zaman arkasında aslında bu dosyayı oluşturan, oluşturan metadatalar vardır. Nedir? İşte çözünürlüğü, big, e, büyüklüğü, görüntü boyutu, işte e, renk katmanları gibi bir sürü metadatası vardır. Kime ait olduğu, ne zaman oluşturulduğu, kim tarafından oluşturulduğu e, gibi metadatalar dediğimiz bir data yapısı vardır. Ve dosyalar tutulurken de onları referans alarak beraber saklanır. Ve bu da size e, dosyaları takip etme süreci için büyük bir kolaylık sağlar. Sınırsız boyutta obje. Yani çok büyük bir videonuz var. E, buradaki sınırsız boyutta objeyi dediğim gibi beş terabayta aslında kısaltıyoruz. Şimdi buradaki sınırsız boyutta obje e, dediğimiz obje aslında şu değildir. Bana sadece beş terabaytlık alan veriyor. Ben beş terabayttan daha yükseğe çıkamam gibi düşünmeyin arkadaşlar. Hani buradaki amaç bir tane videonuz var ve bu videonuz beş terabayt boyutuna kadar olan bir video ise siz bunu S üçte saklayabiliyorsunuz. Yani beş terabayttan on tane, on beş tane, yüz tane saklayabiliyorsunuz. Bir sıkıntı olmuyor diye düşünün. Yani beş terabayt sınırını bu şekilde açıklamış olayım. Arkadaşlar, burada Lifecycle Management dediğimiz yaşlandırma politikaları var. Şimdi buradaki yaşlandırma politikaları nedir temel olarak bakacaksak, işte biz sık ulaşılması gereken e, dosyalarımız var. Bir de işte sık ulaşılmaması gereken dosyalarımız var. O yüzden S üç bize nedir? Birkaç tane farklı versiyon sunuyor. Bu sayede işte sürekli ulaştığımız, her gün, iki günde bir ulaştığımız bir veriler için bir bucket yapısında saklıyor. Yani diyor ki size altmış ile yüz seksen gün arasında ulaşılmayan e, bucket'ların olduğu servisleri şuraya al. İşte e, farklı bir paket yapısına alıyor. yüz seksen günden büyükse şu kadar, çok nadir ulaşılıyorsa şöyle gibi dört beş adet bir paket e, seçeneği sunuyor. Peki hocam bu bizim işimize ne yarıyor? Arkadaşlar, fiyattan kazanıyorsunuz. Yani sık ulaşılmayan, yani dört beş ayda bir, bir kere kontrol edilen, iki kere kontrol edilen bir e, dosyayı siz niye daha fazla para ödeyesiniz gibi bir soru çıkıyor karşımıza. Yani bu fiyat indirimini kazanabilmeniz için işte bu tarz e, life cycle management'larını takip etmemiz gerekiyor.
Bu şekilde daha ucuz. Tabii ki ne diyor ama yani normalde sen normal S üç Bucket'a e, bunu yapıyorsan diyor ki hocam S üç Bucket'a yapabilirsin. Okey. Ve ben sana maksimum bir saniye içerisinde geri dönüş cevabı veririm. Ama diyor yüz altmış günle e, işte altmış günle yüz seksen gün arasındaki paketi aldığın zaman ben sana bir saniye değil de beş on saniye gibi bir gecikme süresiyle bu veriyi veririm. Eğer işte mesela bir yıl ulaşılmayacak çok nadir kullanılan bir e, data verisini attıysan diyor ki ben sana bunun cevabını ancak on dakikada dönebilirim gibi e, bir ulaşım sürecinde tek tek yapıyor. İşte burada fiyatlandırmaya göre, yani bu hizmetlere göre fiyatlandırması farklılaşıyor. Versiyonun sürüm yönetimi. Arkadaşlar versiyonlamayı şöyle e, dile getireyim. Ben Ulaş Gültekin. Okey. Benim bir adet e, poliçem var. Bu poliçeyi oluşturdum. Şimdi ben gittim kaza yaptım arabayla. Allah korusun tabii ki. Ben bir kaza yaptım ve yeni bir poliçe oluşturmam gerekiyor. Yani bunu kaydetmesi gerekiyor. Ve benim araba bilgilerimi güncellemesi gerekiyor. Ne yapacak? Bir öncekine bir kaza e, raporu ekleyecek ve bunu e, versiyonlaması gerekiyor. Yani işte sen bir yıl önce arabayı sigortalattığın zaman senin arabanın durumu buydu. İşte şimdi sigortalayacağın zaman durumu bu e, gibi katmanlara versiyonlayabiliyorsun ve böylece süreç yönetimi gösterebiliyorsun ve versiyonları da silebiliyorsun. Başka bir örnek vermek gerekirse siz bir fotoğraf yayınlıyorsunuz. Birinci halini yayınladınız ama sonradan hoşunuza gitmedi. Fakat işte web sitenizi buna göre ayarlamışsınız. U R L'leri buna göre ayarlamışsınız ve diyorsun ki ben işte bu U R L'i değiştirmek istemiyorum. Bunu nasıl yaparım? İşte gidiyorsun fotoğrafın üstüne başka bir fotoğraf ekliyorsun. Ne oluyor? En son güncellenen fotoğraf aktif hale geliyor ve aynı U R L ile daha güncel bir versiyonu çağırmış oluyorsun. Cross Region Replication dediğimiz bir şey var. Burada bölge bazlı çoğaltma. Yani arkadaşlar bizim e, bölgemiz neresi? Avrupa bölgesini kullanıyoruz diyelim. Avrupa bölgesinden işte Almanya, Almanca, Almanya region'una baktığımız zaman kendi içerisinde üç adet konumlandırılması oluyor. İşte Europe A, Europe B, Europe C diye isimlendiriliyor. Ama bir A, bir B, bir C diye düşünebiliriz. İşte burada birkaç e, lokasyonda, birkaç bölgede bunu tutabiliyorsunuz ve bu da sizin veri güvenliğinizi arttırmış oluyor. Yani yedekleme servisini güzel kullanmış oluyorsunuz. S üç bileşenleri nedir? Birincisi bucket arkadaşlar. Bucket'tan bahsettik. Objelerin saklandığı konteyner diye tanımlayabiliriz. Obje dediğimiz şey işte bizim aslında dosyalarımız diyebiliriz, file'ımız diyebiliriz, fotoğraflarımız diyebiliriz, videolarımız diyebiliriz. Bu da veri artı metadata diye dönüştürülüyor.
G arkadaşlar, bir isim veriyoruz tabii ki ve bu ismin adı da objeyi tanımlayan isim olarak düşünebilirsiniz. Sonra arkadaşlar region. Region bucket'ın bulunduğu A W S bölgesi. İşte Avrupa bölgesinde mi, Kaliforniya bölgesinde mi, Kanada bölgesinde mi, e, New York bölgesinde mi, örnek veriyorum tabii ki, yani bütün e, region'ları tabii ki ezbere bilmiyorum. E, yani Frankfurt'ta mı, e, Strasbourg'da mı, Türkiye'de mi? Hani Türkiye'de A W S bölgesi yok tabii ki henüz. Ama hani bu şekilde e, region dediğimiz şey aslında bizim e, data center'ımızın e, hizmet verdiği bölgenin isim bölge oluyor diyelim. Access Control dediğimiz şey I A M ve Bucket Policy ile yönetilir. Arkadaşlar, e, siz bir bucket oluşturdunuz ve bu bucket'a her kullanıcının e, veri eklemesini istemiyorsunuz. Veya her kullanıcının senin loglarını görmesini istemiyorsun. Fotoğraflarını görmesini istemiyorsun. Burada her kullanıcıya özel bir şekilde bu verileri saklayabiliyorsun. E, ve yetkilendirmeyi de buna göre yapabiliyorsun diyebilirim. Bir sonraki zaten e, videomda birkaç örnekle bunu açıklıyor olacağız beraber. Şimdi depolama sınıfları dediğimiz bir şey var. S üç standart. Bunu daha demin bahsettiğim işte fiyatlandırması buna göre değişiyor. Bu sık erişilen veriler için kullanılan bir standart platformdur. S üç standart dediğimiz yapı. Diğer arkadaşlar S üç Intelligent Tiering dediğimiz erişim desenine göre otomatik katmanlama dediğimiz bir yapı var. İşte burada kaç günde bir erişim olmuyorsa o dosyaya o katmanı değiştir, o katmanı değiştir gibi bir yapı sunuyor bize. <clears throat> S üç Standard I A dediğimiz Infrequent Access dediğimiz seyrek erişim düşük maliyet katmanı var. Burada S üç One Zone I A dediğimiz e, tek evri zone'da e, düşük maliyetli depolama katmanı dediğimiz yapı var. S üç Glacier Instant Retrieval dediğimiz arşiv ve hızlı erişim eklemesi var. S üç Glacier Flexible Retrieval düşük maliyet saatler içinde erişim. İşte ne diyorum size, on dakikada, bir saatte, işte yarım saatte, kırk beş dakikada gibi erişimler için mesela en en en, en nadir kullanacağımız dosyalar varsa, işte senin yedi sekiz ayda bir ulaştığın ama aniden ulaşman gerekmiyorsa diyeceksin S üç Glacier Flexible Retrieval'ı kullanacaksın. Düşük maliyet için. Ama diyorsun ki evet, ben çok az kullanıyorum. Ee, hani beş altı ayda bir ulaşıyorum ama ulaşmak istediğimde de hızlı erişmem gerekiyorsa S üç Glacier Instant Retrieval'ı kullanacaksın. Ee, ve bu tarz işte katmanlarımız mevcut. Bir de S üç Glacier Deep Archive dediğimiz en düşük maliyetli uzun vadeli arşiv dediğimiz yapı var. İşte burada gerçekten e, en uzun süreç e, burada yer alıyor diyebilirim.
Güvenlik için baktığımızda I A M politikaları ile erişim kontrolünü yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buna biraz bakacağız zaten. Bucket Policy ve A C L ile izinler verebiliyorsunuz. Burada policy'lerini belirleyip politik, yani bir bucket'ın politikalarını verip e, işte mesela bir fotoğraf paylaştınız ama buna U R L ile uğraşılmasını istemiyorsunuz. Bu yetkiyi vermiyorsunuz. Vermezsiniz. Veya herkes ulaşsın hocam. Verdim. Okey. Veya gittin dedin ki bu bucket'ın içerisindeki sadece şu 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 I P'de istek gelirse ver diyorsun. Verebilirsin, sıkıntı yok. Şifreleme A E S iki yüz elli altı ve K M S kullanılabiliyor arkadaşlar. Verilerinizi aynı zamanda siz kaydettiğiniz dosya verilerinin şifrelemesini yapabiliyorsunuz. H T T P S ile güvenli iletişim sağlayabiliyorsunuz. Object Lock dediğimiz one, write once read many dediğimiz bir yapı sağlıyor. Ee, burada yazma öncelikli işte, e, çoklu okuma gibi bir yapı sağlıyor diyebiliriz. Kilitleyebiliyorsunuz, bunları kapatabiliyorsunuz. Objeyi işte, e, yazmaya izin ver, read'e izin verme, read'e izin ver, yazmaya izin verme gibi veya versiyonlamaya izin verme gibi bir sürü yapı sağlayabiliyorsunuz. Bundan bahsediyor. A W S CloudTrail ile erişimi loglayabiliyorsunuz. Kimler ne zaman erişmiş, hangi I P'den istek atmış gibi yapıları loglayıp bu logları da kayıt altında tutabiliyorsunuz. S üç kullanım senaryolarına baktığımız zaman arkadaşlar web siteleri için statik dosya barındırmak için kullanıyorsunuz. Kanalımda bununla ilgili bir video var. İnceleyebilirsiniz. Ee, bir örneğini yaptım statik bir web site için. Yedekleme ve arşivleme işlemlerini çok rahat bir biçimde yapabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun olmuyor zaten. Bunu da konuştuk. Konu bu zaten S üç'ün konusu. Büyük veri analizi için veri gölü. Şimdi sizin bir büyük bir veriniz var ve veriyi siz burada Excel olarak tutuyor olabilirsiniz veya nokta D B tarzında, nokta S Q L tarzında bir yerde de tutuyor olabilirsiniz. Bunu aldın. Yani bunu direkt D B'de saklamak istemiyorsun çünkü çok büyük bir veri. Hani burada bahsettiğim altı yüz yedi yüz gigabaytlarla veriler hani gibi düşünebilirsiniz. Hani e, bir terabaytlar, beş terabaytlar, yüz terabaytlık veriler. Sen gidip de bunu D B'de saklaman çok mantıklı bir karar olmaz. Ama veri analizi yapmak istediğinde de buradan ulaşman gerekiyor. Tabii ki kullanman için gidersin S üç'e çok rahat bir biçimde entegre edebilirsin. Mobil ve I O T uygulamalar için veri depolama. Yani bu da benzer işler yapıyor. Medya dosyalarının dağıtımı arkadaşlar. İşte sen gittin bilmem ne sosyal medyasında, e, paylaşım yaptın. Bu paylaşımın, e, fotoğrafını gitsin S üç'e atsın diye ayarlıyor arka tarafta şirket. Ve sen işte birisi görmek istediğini direkt S üç'den çekiyor gösteriyor. S üç standartını kullanırsan zaten çok hızlı entegre olduğu için sen o hızı anlayamıyorsun arkadaşım. Felaket kurtarma çözümleri. Arkadaşlar bu çok güzel bir şey. Felaket kurtarma çözümleri. Yani sen buraya yedekliyorsun verilerini. Multi zone yaptın işte. Availability zone, availability zone dediğimiz yapıyı yaptın. üç tane region, bir region'da farklı zonlara ayarladın. Veri kaybetmiyorsun. Ve burada felaket kurtarmada. Şimdi felaket kurtarma nedir? Sen, e, İstanbul'da, e, Verilerini yedekliyorsun. Gidiyorsun, e, İstanbul'da deprem oldu. Veri merkezim gitti veya veri merkezinde bir yangın oldu. Tamam, ne yapıyorsun? İşte farklı zonlarda bunu kaydettiğin için veri kaybı yaşamıyorsun. Veya veri kaybı yaşasan bile çok düşük bir veri kaybı oluyor. Bu da senin stratejini etkilemeyecek şekilde ayarlanabiliyor. Fiyatlandırmasına gelelim arkadaşlar. Depolama kapasitesi gigabyte ay olarak hesaplanır. Erişim sıklığı sık seyrek arşiv olarak farklı e, türleri vardır. Veri transferi inbound ücretsiz, outbound ücretli diye bir yapı var. Şimdi buna gelelim. Arkadaşım sen on-preme'de, yani kendi şirketinde bir tane e, server kurmuşsun ve aslında bütün verilerini burada tutuyorsun. İşte kaç gigabyte'sa bir terabayt, üç terabayt, iki yüz gigabayt gibi bir büyük bir verin var. Şimdi bu verileri diyorsun ki on-prem maliyetli oluyor. Kendi serverıma bakım, hizmet vesaire ve depolamak da çok güvenli değil. Ben veri kaybı yaşıyorum. Ben gideceğim bunu e, A W S S üçe aktaracağım. Ama A W S S üçe aktaracağım da yani altı yüz yedi yüz gigabayt verirsen internetten aktarman aylar sürecek. Bunu diyor ki yapma hocam, yani e, sen kendi internetten tabii ki yapabilirsin. Buna izin veriyor ama bir alternatif daha sunuyor. Sen A W S ile iletişime geçiyorsun ve onlardan depolama cihazı sipariş etmesini istiyorsun. O size bir cihaz gönderiyor. E, bu cihazı e, server'a bağlıyorsun. Verileri direktmen onun içine aktarıyorsun. Onun içine aktarıp sonra tekrar kargoya verip A W S'e yolluyorsun. A W S alıyor, e, bunları kaydediyor senin için ve sen artık uğraşabilir oluyorsun. Yani burada internetten transfer yerine böyle bir yöntem uyguluyor. Şimdi bu yöntemin adına baktığımız zaman inbound oluyor. Yani sen S üçe bir veri kaydedeceksen diyor ki ben sana ücretsiz hizmet veririm. Yani sadece bu taşıma işlemi için. Gel ben sana kendi aparatımı vereyim. Bana gönder. Sen sadece o aparata yüklemek istediğini yükle. Bucket'ın ismini ver bana ve ben kaydedeyim. Kaydediyor ve senden bu işlem için ücret almıyor. <coughs> Ama bunun tam tersini de yapabilirsin. Yani A W S'ten mesela örnek veriyorum, artık şirket politikası gereği sen Azure'a geçeceksin veya Google Cloud Platform'a gideceksin ve onu kullanmak istiyorsun. Bu yüzden diyorsun ki ben A W S'ten verileri almak istiyorum. Ama bu veriler yani altı yüz yedi yüz gigabaytlar, bir terabaytlar, ne bileyim işte e, bilmem kaç e, gigabaytlar diyelim. Şimdi ne diyorsun? Diyorsun ki hop A W S sen bana bu verilerimi ver. Ben sana nasıl gönderdiysem o aparattan bana gönder ve ben kendi verileri e, şey yapayım. Kendim önce kendim alayım o verileri. Diyor ki hop dur, ben sana ücretsiz izin verdim giriş yapman için. Ama benden bir veri çıkışı istiyorsun ve benimle anlaşmanı da bitiriyorsun zaten. Benden veri çıkışı istiyorsan ben bunu ücretlendiririm diyor. İşte bu kısım ücretli oluyor arkadaşlar. A P I çağrıları put get list için destekleniyor. Lifecycle ve replikasyon maliyetleri var.
A P I çağrıları put get list için destekleniyor ama A P I çağrılarını işte mesela her çağrı başına bir fiyatlandırma biçimi de var. İşte bir milyonda e, sıfır virgül yirmi beş cent gibi e, ödeme biçimleri var. İşte bir milyon çağrı yaptığında yirmi beş cent ödüyorsun veya işte buna göre siz kullanım politikanızı belirleyebiliyorsunuz. E, işte lifecycle ve replikasyon maliyetleri gibi, işte sen nasıl çalıştırmak istiyorsun, aldığın güvenlik örnekleri veya bundan işte e, read için başka bir bucket oluşturdun, e, write için başka bir bucket oluşturdun ama birbirleriyle iletişiyorsun, konuşturtuyorsun. Bu tarz replikasyon yaratıyorsun. Bunların maliyetleri var. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bu ders teorik dersti. Bundan sonraki videomuz zaten e, uygulama dersi olacak. En azından temel anlamda bir S üçe girelim. Bir bucket yaratalım. Versiyonlayalım gerekirse. Image'e ulaşalım. Politikalarına bakalım gibi bir işlem yapacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.